Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda sevilen dizi çiftinden olan İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli Birce Akalay'ın yeni paylaşımlarını görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.